Merhabalar arkadaşlar, Betül İğne Sanatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tülbent örneği çalışması hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti bu. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Aralarına istediğiniz kadar zürafa koyabilirsiniz. Orada herkes serbest. Hemen ben burada bir iki tane daha zürafa yapacağım ve yaprağımdan başlayarak çiçeğimin oluşturmaya başlayacağız şimdi. Öncelik yaprak. Hemen buraya ben 2, 3 ve 4. 4 zürafamla başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. zürafamın içerisine tekrardan geriye doğru dönüyorum. Bakın kızlar, buraya çok büyük yapmıyoruz. Çünkü buraya tam dörderli 3 tane yaprak yapacağız. Dörderli derken nasıl? Şu şekilde 4 tane uzun uzun yapacağım. Bakın hemen onu bir göstereyim sizlere. Daha sık durabilmesi için ben önce bir sık iğnemi geçiyorum. Yapraklarımı 4 çubuklu olacak yani. Normalde genellikle ben yapraklarımı 3 çubuklu yapmayı tercih ediyorum ama bunu şöyle göstereyim. Hemen şu şekilde geriye doğru katlayacağım için büyük olması gerekiyor ki çiçeğimle de özdeşleşsin diye. Hemen ikinci sıramı geçiyorum. Ya dilerseniz elinize göre, eliniz çok sıkıdır, çok minik yapıyorsunuzdur. Bu yaprak sayılarını 5'e de 6'ya da çıkarabilirsiniz. Ya da bayağı büyük gösterişli bir oya seviyorsanız yapraklarını da o kadar da büyütebilirsiniz. Orada serbest. Bakın kızlar, bu şekilde 2 4 tane oldu. Bu şekilde ben 3 tane yaprağımı da tamamlayayım, hemen geliyorum. Evet kızlar, bakın ben yapraklarımı tamamladım. Hemen çiçeğim için geldim sizlerin karşısına. Şimdi bu yaprağımızı hemen şöyle geriye doğru döndürdük. Arkada oluşan zürafalarımıza hemen çiçeklerimizi konduracağız. Hemen şu başta şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın bu yaprağımızın şöyle göstereyim ben size. Şu son bittiği yer var ya, buraya batarak bir de buraya batarak yapacağız. Ortadaki zürafamız boş kalacak ki krem renkli ya da beyaz renkli şeyimizi kullanalım. Çiçeğimizi kullanalım oraya. Evet, hemen ben buradan düğümümü oluşturuyorum. Arkadaşlar bu zürafası birazcık gözüksün, dişe gelsin. Çünkü nasıl diyeyim ben size, bunun içine tam 12 tane kirpik oluşturacağım.
Oluşturacağımız için de biraz büyük olsun istedim. Hemen şu zürafamın içerisine batıyorum. Bir gözleme oluşturuyorum. Bakın yeterlidir bence bu gözleme. Hemen bu gözlememin içerisine ben 12 tane kirpiğimi yerleştireceğim. Önce bir sık iğne yapalım ki daha böyle dimdik dursun. 12 kirpiğimi yerleştireyim. Hemen dönüyorum. Evet kızlar, ben 12 tane kirpiğimi hazırladım. Hemen sizlerle geriye dönelim. Şimdi 12 tane kirpiğimi hazırladıktan sonra bu baştaki kirpiğime batıyorum ama normaldeki yaprak yapımında kullandığımız sık iğneler gibi şey yapmayacağız bunu. Gergide tutmayacağız. Çünkü yani bu şekilde birleştirmeyeceğiz. Hafiften bombemiz olmalı. Çünkü burada çiçek yapımı ayrı ayrı olacağı için gerdirmemesi gerekiyor. Bu şekilde yani kızlar, sizin anlayacağınız. Hemen bakın buraya battıktan sonra buraya bir kirpik oluşturacağım. Şöyle bir dişe gelir bir kirpiğimiz olsun. Evet bakın en azından benimkisi bu kadar kızlar. Hemen yanımdaki zürafama batıyorum. Birinci, ikinci, şöyle hemen açalım şunları ve üçüncü. Kızlar bu şekilde 3 tane kirpik yaptım ama altta da 4 tane pırpır kullanmış oldum. Böylelikle. Şimdi bu 3 kirpiğime geriye dönüyorum. Tekrardan aynı şekilde 3 2 1 diye bitireceğim. Bakın burayı tam böyle silme çekiyorum ipimi. Yine aynı şekilde buraya şöyle bir kirpik oluşturalım. Kirpiklerimizi oluştururken yana doğru bunlarda asılalım ki hepsi sıra sıra olsun. Hemen tekrardan geriye doğru dönüyorum. Ki yine dönüyoruz. Kirpiklerimizi unutmuyoruz koymasını. Hemen oraya fazla ses çıkarıyoruz. Bu şekilde. Ve sonuncu kirpime geldim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde aynı kirpiklerimi ben buradan aşağıya doğru da indireceğim. Hemen bu ilk baştaki en tepedeki zürafamın içerisine batarak bu şekilde kirpimi oluşturuyorum. Aynı şekilde aşağıdaki zürafalarıma birer birer batarak ineceğim aşağıya. Dilerseniz bunu bu şekilde komple hepsini göstermesi zamanımızı alıp götürecek. Ben bunların hepsini bitireyim ve sizlerle birlikte ara yolları ile birlikte karşınıza bir boy göstermek için gelelim. Kızlar, şimdi bakın burada 2 4 tane kirpim vardı. Tepedeki de birlikte 5 oldu. Burada 3. Buraya tekrardan şu kirpiğim var ya, en sondaki kirpiğimin içerisine batıyorum ve bu yan sayımı da 4'e çıkarmış oluyorum. Yani bu şekilde 1, 2, 3, 4 tepedeki ile 5, 1, 2, 3, 4 tepedeki ile 5. Aynı işlemi aynı yapraklarımda, yanımdaki yapraklarımda yapıp hemen dönüyorum. Evet kızlar, ben ara yollarımı da oluşturdum. Bakın ben örneğimi bitirdim. Şuradaki kremini koymadan sizlerle bir göstermek istedim. Şimdi bakın buraya kremi kondurduktan sonra örnek gerçekten çok acayip bir şekilde değişiyor. Demin arkadaşlar ben unutmuşum, kusura bakmayın. Hemen onu bir söyleyeyim sizlere. Burada 4, 8, 12 her bir yaprak için 4'er tane zürafa ayırmış oluyoruz. Çünkü 12 tane kirpik yaptık. Biz burada 3 tane 3, 2, 1 diye çıkıyoruz ya, 4 tane zürafamızı burada kullandık, kirpiğimizi. Buraya geçerken burada da 3 tane yaparsak 3 tane kirpik kullanmış oluruz. Baştakini elediğimiz için burayı. O yüzden buraya geçerken tek bir tane kirpime boş bir zürafa yapıyoruz. Boş yaptığımız zürafanın içerisine bir tane kirpik kondurmayı unutmuyoruz. Oraya kirpimizi kondurup buraya doğru tekrar dönüyoruz. Başa geri dönüyoruz. Aynı şekilde örneğimizi 2 1 diye tamamlıyoruz. Eğer bu başta ilk önce kirpimi koymadan buraya doğru geçerseniz buradaki kirpik sayınız 3 olur. Bunu dikkat edelim arkadaşlar. Ben o dipnotu size söyleyeyim. Ve hemen çiçeğimin son aşamasına geçelim. Buraya bir düğüm oluşturuyorum. Ve finali veriyorum şimdi. Hemen buraya kızlar tam 3 tane kirpik yapacağım. Ve örneğimi çok harika bir şekilde gösterecek.
Ve üçüncü kirpiğimi de oluşturuyorum. Ve kızlar final. Aralarıma hemen burada kirpik genellikle çalıştık bu modelde. Kirpik olduğu için aralarıma da çiçeğimdeki renklerin kirpiklerini oluşturdum. Kızlar bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapanlara da kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.